Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Bugün böyle sizlerin niyetine içip sizlerin niyetine kapattım. Bakalım siz değerli izleyenlerim neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın falınız arkadaşlar. Şöyle bir fincanımızın içini gösterelim. Verdiğiniz destekler için hepinize de çok teşekkür ediyorum. Bunu da böyle belirteyim. Çok güzel yorumlar alıyoruz arkadaşlar. Ee, bu arada ritüelleriniz, ritüel isteklerinizi de gördüm. Bunun için de böyle size ritüeli paylaşmadan önce haber edeceğim. Ona göre böyle şöyle bir ritüellerde buluşacağız arkadaşlar. Belki bunun için de bir canlı yayın gerçekleştirebilirim. Yakın zamanda gerçekleştirdiğiniz niyetiniz çok kısa sürede gerçekleşecek gördüğünüz gibi. Ee, biraz sıkılmışsınız ama sıkıntınızın sonu ferahlık. Şöyle bir üç kişiyi hayatınızdan çıkartmışsınız ama şöyle bir e, pişmanlık da yaşamışsınız. E, böyle e, pişmanlık yaşadığınız konuda niye bu kadar çok uzun süre hayatınızda tuttuğunuzla alakalı siz değerli izleyenlerim. E, bakalım. Şöyle bir E, S, e, bir de M harfi var. Bir sürpriziniz var bu kişiden. O kadar çok biriktirmiş ki içindeki böyle e, sıkıntıları, stresleri. Bu sıkıntıları, stresleri, stresleri üzerinden attıktan sonra e, tertemiz bir şekilde karşınıza çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir yirmi yirmi beş gün sonra bir görüşmeniz var. E, bu iş görüşmesi de olabilir. Güzel bir, güzel bir görüşme de olabilir arkadaşlar. Şöyle bir yirmi yirmi beş gün net bir şekilde görünüyor. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir oturmuş karşılıklı biriyle kahve içiyorsunuz. Bu kişi size açılacak. Karşınıza öyle bir şekilde çıkacak ki her şeyi dökecek. Ne varsa ne yoksa her şeyi size anlatacak. Bir şeyleri içerken anlatacak. Böyle dökülecek adeta. Şöyle bir üç beş gün sonra çok önemli bir gelişme yaşıyorsunuz. Bir iş başvurunuz mu var bir yerde? Koşturduğunuz işler mi var? Bununla ilgili güzel bir gelişme var. Şöyle bir yedi gün sonra yolunuz var arkadaşlar. yedi günle bağlantılı ya altı ya yedi. yedi ne çıkmış? Şöyle bir atın üstünde bir gelinlikli bir kız var arkadaşlar. Şöyle bir gelinlikli bir kız çıkmış. Bayan izleyicilerim, muradınıza eriyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizler için. Kısım kısım borçlarınız var. Bakın ödediğiniz kısım kısım. Böyle her biri ayrı bir yerde ayrı bir dükkan olabilir. Kısım kısım borçlarınız var. Bazı konularda böyle bazı işlerinizin güzel bir şekilde ilerlemesini istiyorsanız hızlanması lazım. Bir tık daha böyle hızlanmanız lazım. Şöyle bir hızlanacaksınız. O işler böyle rayına yavaş yavaş oturacak.
Büyük bir lokma yakalayacaksınız. Ekonomik anlamda böyle büyük bir lokma yakalayacaksınız. Böyle adımlarınızı yavaş yavaş net bir şekilde, belirgin bir şekilde atacaksınız. Büyük bir lokmanız var. Şimdi siz değerli izleyenlerim, Ocak ayındayız. Şöyle bir e, Haziran, Temmuz gibi evdeki sıkıntılarınızı çözeceksiniz. Ve hakkınızda hayırlısı olsun sizler için. Şöyle bir iki hafta sonra karşılıklı bir görüşmeniz var biriyle arkadaşlar. Bir işi çözmek için böyle e, o kişinin böyle kafanız dolu gideceksiniz ama kafanız tertemiz bir şekilde, rahat bir şekilde geleceksiniz. Böyle e, kafanızda bazı soru işaretleri var ama soru işaretleri netliğe kavuşacak. Uğraştığınız iki konu var. Siz artık bu iki konuyla ilgili böyle e, yani bu iki konu sizi böyle çok yormuş, çok yıpratmış. Ama siz bu iki konuyla ilgili e, ne sıkıntınız varsa e, işinizi, gücünüzü, her şeyinizi böyle ya adım adım e, düzelteceksiniz arkadaşlar. Böyle e, netliğe kavuşacak. Bir güçleniyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Adım adım böyle yavaş yavaş güçleniyorsunuz. Hem maddi hem manevi anlamda böyle bir güçlenme var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizler için. Bir davalık ya da böyle bir bir sıkıntınız var. Onunla ilgili bir haber bekliyorsunuz. O haber böyle eli kulağında geldi gelecek siz değerli izleyenlerim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ama biraz böyle uğraştıracak gibi görünüyor. Şöyle bir A, C, I iş yerinden e, iş yerinden böyle bu isimleri taşıyan bir kişi olabilir ya da sizde olabilir bu harfler. Bu e, iş yerindeki kişiye çok dikkat edin arkadaşlar. Sizi hiçbir şekilde çekemiyor. Ufak tefek böyle işinizde sıkıntılar yaşatabilir, yaratabilir. E, biraz dikkatli olmanızda fayda var. Bir şey sıkılmışsınız yakın zamanda ama sonu ferah çıkacak arkadaşlar. Böyle hak yenilme gibi bir durum olabilir. Hakkınızı yemiş olabilirler ama çok fazla takılmayın. İlahi adalet sizin tarafınızdan, sizin lehinize işleyecek. Ee, o akıttığınız gözyaşlarınız ferah erecek. Ee, siz kalbinizi temiz tutun. Güzel temiz aklınızdaki kişiyle ilgili niyetiniz var. Bir de böyle bir parayla alakalı bir niyetiniz var. İkisi de Böyle adım adım yavaş yavaş yaklaşacaksınız arkadaşlar. Yaklaşmanıza da çok az kalmış. Çok net görünüyor. Bir uçak yolculuğu olabilir, kara yolculuğu olabilir ama sanki böyle bir ya size gelecekler ya böyle sizin gideceğiniz bir yolculuk var arkadaşlar. Şöyle ufaktan birkaç hafta öncesinden hatta planları yapılmış, konuşulmuş. Sanki böyle bir iki rakamı çıkmış ama şu an ayın kaçı <laughs> bilmiyorum ama büyük bir ihtimal yirmisinden sonra on altısı mı arkadaşlar, on yedisinde miyiz? Tam olarak ben de artık günleri çok fazla takip etmiyorum. Bir on on günlük şöyle bir bir yere böyle gidip geleceksiniz arkadaşlar. Oturduğunuz evle alakalı sıkıntınız var. O sıkıntıyı çözeceksiniz, halledeceksiniz. Üzerinizden büyük büyük kalkacak. Ama yirmi, yirmisinden sonra gidecek gibisiniz arkadaşlar bu yolculuk. ikinin arkasında kalmış çünkü yol. Çok net bir şekilde söyleyeyim size. yirmisinden sonra böyle planladığınız bir yol var, gideceksiniz. Bir konuda böyle bir kararsız kalmışsınız ama o, o kararınızın da arkasında duracaksınız. Bir göz var. İsminde S olan, Ş olan birisi dikkat etsin. Üzerinde nazar var. Bir iki kişinin böyle bir yalanını yakalayacaksınız. Sizinle uğraştığını göreceksiniz. Bu iki kişiye dikkat edin. Ama böyle bir yalanını yakalayacaksınız. Biri sebepsiz yere sizi üzecek arkadaşlar. Ortada hiçbir şey yokken. Sizi üzecek, sizi yıpratacak bu kişi arkadaşlar. E, net bir şekilde söyleyeyim. Bu kişiyle böyle büyük bir tartışma haline gireceksiniz. Kendinize böyle yeni e, bir şeyler alabilirsiniz arkadaşlar. Sanki böyle yola gitmek için şöyle ufaktan hazırlık yapacaksınız. Ya da böyle bir hediye mahiyetinde olabilir. Şöyle üç dört tane güzel ama sağlam bir şey alacaksınız. Şöyle elinizi kaldırmışsınız. Bir zafer işaretiniz var. Bir yükselmeniz var. Büyük hedefleriniz var. Rabbim böyle inşallah sizi güzel yerlere getirir. Ben böyle güzel yerlere geleceğinize inanıyorum. Çünkü bakın tabak çok güzel ve tertemiz çıkmış. Kırgın, kızgın olduğunuz bazı durumlar var. Bunlar sizi yıpratmış, üzmüş ama siz bu kırgın, kızgın olduğunuz durumlardan kurtulacaksınız. Bunları teker teker adım adım çözeceksiniz.
Size böyle sürekli okuyan, dua eden biri var. İyi dilekleri, niyetleri hep peşinizde, arkanızda. Sanki böyle hep diyor biri, biriniz bir olsun. Ee, eliniz böyle bir e, eliniz yağda bir eliniz bağda olsun tabiriyle böyle sürekli dua eden biri var. Çok böyle aman aman iyiliklerde bulunmasanız da o hep size dua ediyor karşılıksız. Birinin hayatında böyle bir e, sıkıntı mı yarattınız? Geçmişten bir bağlantıyla da olabilir. Ama bu kişi de size sıkıntı yaratmış. Bu kişiden böyle kurtulamayacaksınız. Böyle bir e, karşınıza çıkabilir yine. Umarım hakkınızda hayırlısı olur siz değerli izleyenlerim. Bugünlük hem tabamda hem fincanda gördüklerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.